Herkese merhabalar. Ee, bugün Clash Royale'de kupa kasacağız. Dediğim gibi. Ee, aslında dediğim gibi değil, daha şimdi söyledim de neyse. Ee, mezarlığımı elit yaptık. Yani elli bin joker kart vererek yükselttim. Bence mezarlık gayet mantıklıydı çünkü win condition'ım, yani kazanma şeyim işte. Head, atak kartı ya kısaca, Allah Allah. Neyse hadi gir direkt başlayalım. sıfır yirmi sekiz. on üç seviye. Evet, elimde ne varil var ne kasırga var. Neyse. N T diyelim. Yapacak bir şey yok. Zehir pozisyonum bu. Aslında bu zehir pozisyonu ama şövalye yapmasaydım atardım zehri. Ha bu arada buz büyücüm de artık on dört yaptım. Yani yükseltici kullanmama gerek yok. Çok güzel bir zehir pozisyonu gördüm mesela burada. Tak. Bu arada zehir de on beş yapmak lazım. Şimdi düşündüm de. Bir sonrakinin zehir mi yapsam acaba? Hı hı. Çok güzel oldu bu. Tam bir de şans attım ama. Bu da çok gereksizdi. Barbar varil önden git. Mezarlık atacağım. Tam top da attığına göre mezarlık atmama izin var benim. Topu uzak attı çünkü. Zaten cadda son iksiriydi. Tamam, güzel vurdu. Ee, kasırgam var bininci atarsa. Ki atmadı. Cadı yavru ejderi öldürene kadar elli saat geçecek o yüzden. Büyüsünü onu göremedim hala. Top atacak mı? Yok, telefonu attı. Büyüsünü görsem iyi olurdu. Çok garip bir şekilde binci ortadan binci atılır mı ya öyle? Şu an atabilecek hiçbir şeyim yok. Çok garip. Bir cadıma da atsa da zehir yapıştırsam. Neyse burada arkadan varil atacağım. Varil harcadım göründü şey atacaksa direkt kasırgayla çekerim. Şu an bence mezarlık yapıp bir de zehir bassam. Baba o ne? Tam köprüde öldürdüm ki onu. Öldürememişim ama öldüreceğim.
Yani kötü değil. Kötü çıkam çıkmadı yine buradan. Yine bu kez mezarlık. Orada zehir agresif kaçtı herhalde, o yanlış ama mega şövalye olduğunu bilmiyordum adamda. Ben nereden bileceğim ki? Mesela şu anda biliyorum. Şu arkadaki öldürmemiz lazım. Gel buraya. Şu an mezarlık basmalıyım. Baksana şöyle cadı atacak herhalde diye düşünüyorum. Tam onu attı. Ama ölecek zaten. Kule öldürür onu. Birazcık geç kaldım mı? Oh, tam zamanında. Adam benim yavru ejderimi tam öldüremiyor. Çok güzel oluyor. Burada alacağım direkt bu arada. Evrimli şövalyem var. Mega şövalye atsa da sıkıntı değil. Ki adam maçı salmış. Evet, güzel. Win'le direkt başladık. Ee, bir tek bir yerde hata yaptığımı düşünüyorum. O da ee, mezarlık zehir yapmamda. Sadece mezarlık yapsam. Hatta direkt mezarlığa atmasam bile olurdu ama agresiflik yaptım biraz. B T. Aa, Türk. Boş şans diyelim. Direkt kalp atalım. Bir şey verseydi ya. Bir yanıt verseydim be kanka. Vuracak da yapacak bir şey yok. Vallahi yanıt vermedi adam, üzdü beni ya. Bu kadar kalp, dur bir daha atalım. Alev topu da var. iki nokta altı mı oynuyorsun, ne yapıyorsun? Evet, iki nokta altı. Evet, kasırga masırga mı var? Sağdan var atalım. Zaten evet. Okçu ne alaka lan? Silah şöyle. Bu ne alaka? Ben böyle bir deste bilmiyorum. Alev topu atarsa çok agresif olurum. Artık vurma yani. Korktum bir an yine vuracak diye. Mezar taşı attım. Şövalye vuruyor. Kasırga attım. Buz büyücüsü vuruyor. Daha ne istiyorsun? Vurmaman için. Bu arada okçuları var. Valkürü var. Garip. Ben de bir tane şey attığımda mezar taşı döndüreceğim. O yüzden sıkıntı değil.
Uzak atalım mı? Sıkıntı olmasın. Ben buradan vuracağını sanmıyorum. Hmm, tamam şimdi iki x'e girdik. Şu an artık yavaş yavaş benim zamanım. Tün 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 tün. Bence bu hataydı. Şunları direkt öldürelim ya. Kasırgam var, o yüzden bin C'ye o yüzden gayet rahat şey yapıyorum. bin C'ye kasırga atacağım o yüzden. İşte bu yüzden rahattım. <laughs> Ya buz golemi biraz vuracak oyunda yapsın. Sen arkana saklayıp. Şey her türlü geçecek ki, o yüzden sıkıntı değil. Varil. Topu da varmış. Bu arada bir şey değil mi? Adam yine bana... Yani ikimiz de birbirimize şeyiz biraz biraz. O, o bana şu, bu bana şu diyemeyiz. Garip bir binci atışı. Ne olur ne olmaz şövalyeyle attım. Buz büyücümüz ölmesin diye yavru ejder. Bence bu da yine hatalıydı. Senin şu an Valkür'ün de yok. Yani evrimli Valkür, Valkür var da. Evrimli Valkür. Zehirimi attım çünkü kasırgama güveniyorum yine. Şuradan mezar taşı atacağım. Allah Allah. Lan birini şuna vursun. Lan hepiniz gittiniz Valkür'e vurdunuz. Birini şuna vurmadı be buz büyücü. Alev top agresifti. Evet. Okçular varken oraya benim daha şey yapmam hataydı. Neyse tamam. Seni şöyle atalım. Seni şöyle atalım. Gidip okçuyu öldürmeyeceksin kesinlikle. Şöyle bir zehir. Şu an çok güzel bir tane daha mezarlık atmak kazandık. Her türlü kazandık. Oo, köprüde durduramazsın orada.
Bu maç bende gibi. Zaten kazandım. Emoji falan, hani iyi anlamda emoji de atmayacağım. Çünkü karşılık vermiyor. Neyse güzel. Bir winle başladık. İki win hatta doğrusu. Ve o. Hadi bakalım. Çok güzel. Çok güzel. Çok iyi. Yani bu da eh ortalama. Köstebek falan oynarsam belki. Şuradan da şunları açalım. Buradan da bu arada Ender şey veriyor da üç yüz yirmi beş kasar mıyım bilmiyorum. O buradan da çok iyi. <laughs> Güzel. Çok iyi. Kullanmam. Müthiş. İyi, bu hesabı maxlamaya çok var ama İnşallah bir gün. Bros alt tire beş. Lost Lost Boys. Ne anlama geldiğine daha hiçbir fikrim yok. Ya sikeceğim ha. Evrimli bile. Gördüm üstündeki işareti. Sıçtım yani. Ben evrimli Valkür, evrimli şeyi şey yapamıyorum. Defansını yapamıyorum. Yani savunamıyorum, defans yapamıyorum dediğim. Birazdan iksir zaten gelecek bana. Onunla da mezarlık atacağım çünkü Goblin çetesini şey yaptı. Harcadı. Bu nasıl bir deste? On tek şövalyeyle öfke bastı bile. Tek şövalyeyle bile savunurum bunu. Ha işte en büyük sıkıntımız geldi. Benim savunamadığım kadın. Oğlum bu nasıl oynayış? Ha, üçünü aynı anda vuramadın ha. Ya ölmek istedi o. Neyse yapacak bir şey yok. Şu an ben savunma yapıp bir tane daha bir iki mezarlık daha alsam tamam. Adamın oynayışı da güzel değil. Mantıklı oynamıyor yani. İksir golemini de zaten mezar taşıyla savunuruz. Büyüsünü görmek kaldı bir tek. Şu arkadan atalım. Ee, şövalyemizi de atalım. Zaten beklemiştim bunu. O yüzden ikinciyi döndürdüm. İkinci mezar taşını döndürüyorum. Bunu da böyle öne atayım. Aman kodum Mega Şövalyesi tabii alan vuruyor. Buradaki iksirle şölen yapacağım zaten. Evet, daha çok iksir vermek istedi adam bana. Dedi ki al daha çok al dedi. Ben de şöyle dedim ki eyvallah dedim. Ve şu an mezarlığı bastım. Tank çarpmadım, mezarlığı tanklamadım çünkü yavru ejder vursun istiyorum. Buradan üç taşa kadar giderim. Yani deneyeceğim en azından. Ve onu da savunurum.
Hadi oğlum üç taç. üç taç alır mıyız? Cadı sakın misketleri vurma. üç taç da koyduk amına koyduğum evladına. Şöyle bir kötü emoji anlamı ve bir tane de şaplığa koyalım. Tamamdır. Uf, kaç kupa? Bugün üç maç girdik. üçünde kazandık. Ve dokuz bin yüzlere çıktık. Oo, güzel bir para. Bu kim lan? Trip kim? beş taş. Gracia Supercell. Yani başka bir şey demek istemiyorum. <laughs> Neyse. <laughs> Güzel kastık bu arada. Ee, izleyen herkese teşekkür ederim.